Önceki videoda şunu denemiştim. 10 üzerinden 10 vermiştim. Bunları denemeyeceğim demiştim. Şu zaten neyini deneyeceğiniz. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bunu ben hiç, yemin ediyorum ki denemedim. Ya belki küçüklüğümde belki denemişimdir. Ya hep böyle buzlarda. Bu böyle şip değişik bir şey. Bakalım. Arkadaşlar, ben bir açayım geleyim. Arkadaşlar, ışık birazcık şey yapıyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kapattım. Normalde sabah ama onların ikisini kapatınca bildiğiniz akşam oluyor. Bu bubble tea bir değil ki anasını satayım. Ben bunun ne olduğunu söyleyeyim. Bildiğiniz normal meyve suyu bu arada. İçinde böyle top gibi bir şeyler var. Bildiğiniz normal yani meyve suyu. Ben bunu güzel sanmıştım. Güzel ama normal meyve suyu. Hani normal meyve suyuyla onu alsam bunu alsam ne değişecek? O 10 üzerinden.